Mitral kapak darlığı teşhisi konulduktan sonra, ki bu genel olarak ekokardiyografi ile konulur, bizim için önemli olan kapağın darlık derecesidir. Kapağın darlık derecesi hafif, orta ve ileri derecede olmak üzere üçe ayrılır. Hafif ve orta derecedeki darlıklar genel olarak takip edilirler ve ilaç tedavisi verilir hastaya. İleri derecede olan darlıklar özellikle semptomatikse, yani hastanın şikayeti varsa, efor kapasitesi azalmışsa, nefes darlığı varsa bu durumda hastanın müdahale edilmesi gerekmektedir. Tedavisinde iki yöntem vardır. Birincisi balon valvüloplasti dediğimiz hastanın kateter yöntemiyle darlığının balon yöntemiyle açılmasıdır. İkincisi ise cerrahi olarak açılmasıdır. Cerrahi olarak hastanın kapağı değiştirilir ve genel olarak da protez dediğimiz metal kapaklar yerleştirilir. Balon valvüloplasti dediğimiz hastanın kateter yöntemiyle kapağının açılması genel olarak hamilelik düşünen, protez kapak takıldığı zaman problem çıkabilecek hasta gruplarında ve genç hastalarda tercih edilir. Protez kapaklarsa damar artık balon valvüloplasti ile açılamayacak derecede kireçlenmiş ve yapısı çok bozulduysa bu durumdaki hastalarda da protez kapak tercih edilir. Protez kapak sonrasında diğer protez kapaklarda olduğu gibi kan sulandırıcı ilaçlar, yani kumadin dediğimiz kan sulandırıcı ilaçların verilmesi ve hastanın kontrole çağrılması gerekmektedir.